Bu sene baba bu kiraz verir mi acaba diyorum.
İşte tutarsa verir ya, kiraz vermem hiç.
Verir mi tutarsa? Allah Allah. Şunu baksan ya. Ne kadar güzel oldu ya.
Arıya bak.
Abo. Arı da, arı da çok ha, değil mi?
Arı da iyi. Arı da iyi.
Arı da iyi mi diyor?
Tabii arı da iyi.
Allah Allah. Arının faydası olur mu bunu ya?
Tabii.
Allah Allah.
Onlar dölleme yaparlar.
He. Baksana şunu ya. Ne kadar güzel açmış ya. Mis gibi kokuyor ya.
Bak ben almıyorum buradan. Yok.
Oh, abo. Çok felaket kokuyor ya. Nasıl almıyor senin burnun ya?
Şunu söküp başka bir yere dikmek lazım.
Dursun dursun dursun, o indirik dursun. Hani kok kok bakayım sen bunu ya, kok bakayım. Kok kok.
Hı, aldım.
Almıyor mu senin burnun? Ya benim burnum felaket alıyor ya. Anam mis gibi kokuyor.
Geliyor.
Bu sene bakalım verecek mi bakalım bu kiraz?
Bunları ha?
Ha baba? Bu sene bakalım verecek mi bakalım bu kiraz?
Bakalım işte, bakacağız.
Bakalım bakalım.
Şunları açla şunları.
Ondan portakal aşısı yaparız ya sonak ya.
Portakal.